beşinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa seksen dört Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa seksen dört Cevabı. Hazreti Hasan, Rama ve Hazreti Hüseyin'in, Rama, örnek alabileceğimiz ne gibi ahlaki özellikleri vardır? Aşağıdaki şemaya yazınız. Cevap. Yürekleri tam bir iman ile doludur. Tertemiz ve saftırlar. Doğru bildiklerinden şaşmazlar. Ne olursa olsun barış yanlısıdırlar. beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayıncılık sayfa seksen dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.